Selamlar herkese. Burası Malta'nın Sister Island'ı Gozo. 500 bin nüfuslu bir adanın 30 bin nüfuslu bir adasında yaşıyoruz şu anda. Burası ters trafik, yani İngiliz sistemi. Scrambler aldım. Neden Scrambler? Scrambler 800. Türkiye için hala çok fazla tavsiye. İstanbul'da yaşıyorsanız tavsiye edebileceğim bir motor değil. Yani vlog çekmeyi özledim. Son bir yılda 30 kilo verdim. <laughs> Zeynep 3 yaşına girdi. Buraya şu anda bizden iyi İngilizce konuşuyor diyebilirim. Selamlar herkese Malta'dan. Çok uzun bir ara verdim. Farkındayım. Ama az önce de söylediğim gibi 2 yıl önce bir göç macerasına atıldık. Biz de bir göçmen kuş olduk. Zaten biliyorsunuz işte bebek doğum derken biraz ara vermiştim. Önce şu park eden araçtan kurtulalım. Ondan sonra böyle tatlı tatlı sizi biraz Malta'da gezintiye çıkarayım. Çok şükür geri döndüm. Vlog çekemememin sebepleri vardı. Bu süreçte biraz Instagram'da var oldum ama YouTube'da hiçbir şey yapamadım. Çünkü birkaç sebebi var bunun. Birincisi motorum yoktu. Motora ancak sıra geldi. İkincisi vaktim yoktu. Çocuğuma kendim baktım. Pandemi biliyorsunuz üstüne denk geldi. Kızımla pandemide tek başıma ilgilenmek durumunda kaldım. Neyse ki işler biraz biraz yoluna girmeye başladı burada. Burası Malta'nın Sister Island'ı Gozo. Ne zaman geldik buraya? 2 sene oldu. Neredeyse 2 sene olacak. Fakat talihsiz bir döneme denk geldi. Pandemi nedeniyle 2 senede ancak 2 kere, yok bir kere Türkiye'ye gelebildim. Çok özledim ve aslında bugün bir karar verdim. Sanıyorum ki haftaya tekrar Türkiye'deyim. Şuradan polisleri atlatıp yanlış bir şey yapmaktan da korkuyorum. Henüz ehliyetimi almadım. Burası ters trafik, yani İngiliz sistemi, eski İngiliz sömürgesi olduğu için aynen İngiliz sistemi geçerli. Evet, ne diyordum? Bekarken çok güzeldi İstanbul ama çocuktan sonra Çok zorlanmaya başladık. Yani tek başınıza trafik yormuyor, kalabalık da yormuyor ama çocuk olunca her şey üstüme üstüme gelmeye başladı. İstanbul'daki pahalılık da artık çok üstümüze gelmeye başlamıştı. Sabit giderler, kira, çocuğun bakıcısı, kredi kartları vesaire, gerçekten çok zor olmaya başlamıştı hayat. Ve dedik ki biz bir de sonra kendi şirketimizi kurunca artık buradan gitsek mi diye düşünmeye başladık. İlk etapta Antalya'ya yerleşmeyi düşündük. Ama sonra tam o esnada Malta'dan bir teklif alınca iyi ki de olmuş, geldik. Zeynep 3 yaşına girdi. Buraya geldiğimizde 20 aylıktı ve ben uzaktan çalıştığım için çalışmaya devam edebilmem için onu hemen okula vermem gerekti. İyi ki de öyle olmuş. Türkiye'de olsa belki çok yaşı erken diye kıyamazdım ama hemen okula başladı ve okulun çok fazla faydasını gördük. Hanımefendi orada büyüdü, birey oldu. İngilizceyi çok çok küçük yaşta, yani bebekken, 20 aylıkken öğrenmiş oldu. Şu anda bizden iyi İngilizce konuşuyor diyebilirim. Onun adına seviniyorum çünkü biz hani her ne kadar eğitimini almış olsak da küçük yaşlarda öğrenilen gibi olmuyor. Bu bir nevi artık onun için ana dil olacak. Size bir diğer güzel haberim de arkadaşlar, son bir yılda 30 kilo verdim. <laughs> Buraya ilk geldiğimde birazcık işte bu göç olgusundan dolayı falan biraz stresliydim. Stres, yeni yer, yeni mutfak, biraz İtalyan mutfağı, işte hamurlar, pizzalar, makarnalar, şaraplar, yeni lezzetler, yeni tatlılar, tiramisular falan derken bir baktım ki çok kısa bir süre içinde bu iş böyle gitmeyecek. Hemen kendime bir çeki düzen verdim. Yaşam tarzımı çok değiştirdim. Kendime zaman ayırmaya başladım. Spora zaman ayırmaya başladım. Bununla ilgili ayrıca bir video çekerim. Çekeceğim çünkü 30 kilo öyle ömrümde her zaman verdiğim bir kilo değil.
Belki birilerine ilham olabilirim bu dönüşümümle. Evet, havalar yavaş yavaş ısınmaya başladı. Burası tabii Akdeniz'de keyifli bir ada. Pandemide burada olduğumuz için çok şanslı hissediyoruz kendimizi. Çünkü 500 bin nüfuslu bir adanın 30 bin nüfuslu bir adasında yaşıyoruz şu anda, Gozo'da. Maltalılar burada yaşamak için can atıyorlar ama burada tabii yazlık belde gibi bir yer olduğu için burası çok iş yok. O yüzden bizi çok şanslı buluyorlar. Burada gerçekten İstanbul'da hayalini bile kuramayacağım derecede keyifli bir hayatımız var aslında. Tek problem tabii ailemizi, sevdiklerimizi çok özledik. Pandemiden dolayı dediğim gibi tam bir sene oldu ve hiç gelemedik. Aynı rutini yaşamaktan da bir miktar sıkıldık açıkçası. Ben kendi adıma çok sıkıldım. Annelik kolay <laughs> değil çünkü. Eski hayatımı bir miktar özlüyorum. Ama neyse ki şu anda bir motosikletim var. Motosikleti 1,5 sene sonra alabildik. Çünkü işte önce bürokrasi, önce oturum izninin çıkması, oturum izni çıktı, sonra şirket değişti, bir daha değişti. Oturum kartları vesaire. Ama sanıyorum ki artık rahata ermiş bulunuyoruz. İnsanlarını da seviyorum. Yani evet burası bir Avrupa ülkesi ama mesela hani Kuzey Avrupa ülkelerindeki gibi katı değil buranın halkı. Çocuk seviyorlar, esnekler. Biraz bazen fazla esnek olabiliyorlar. <laughs> Çıldırtabiliyorlar. İş yapış şekilleri falan bazen gerçekten çok yavaş ve sallapati olabiliyor. Ama genel olarak her şey güzel. İnsanları sevdik. Burada kalmak istiyoruz. İşte ne kadar süreliğine gittin diye çok soru alıyorum. Süre belli değil. Proje olduğu sürece buradayız. Yani bu proje bazlı burada kalıyor olmak şu anda tabii biraz hem belirsizlik hem de akıştayız aslında. Hayat bana çok önce öğretti. Yani bir şeyler için çok fazla çabalamaya gerek olmadığını, çok fazla tırmaladığın şeylerin aslında seni çok gereksiz yorduğunu, gidene ya da kaybettiğine üzülmemek gerektiğini ya da elde edemediğine. Çünkü olmuyorsa daha iyi bir şey olacağı içindi bazı şeyler.
O yüzden burada böyle stressiz, sakin, tatlı tatlı Akdeniz'in keyfini çıkarıyoruz. Güneşin, <laughs> denizin. Ben bu aralar bol bol trekking yapıyorum. Doğal güzellikleri görebilmek için öyle arabaya binip kilometrelerce yol gitmenize gerek yok. Ve normalde hani dağ başında hani trekking dediğiniz şey böyle Türkiye'de bazen ürkütücü olabiliyor. Ben açıkçası tek başıma yapmaya cesaret edemem bazı yerler dışında. Ama burada burası güvenli ya. Dağ tepe mesela bomboş yerlerde saatlerce koşu yapıyorum. Kendimi hiç tehdit altında hissetmiyorum ya da insanların bakışlarından korkmuyorum. Güven duygusu çok önemli. Şimdi bundan sonra niyetim artık düzenli video çekmek. Geri döndüm artık çok şükür. Size en önemli şeyden bahsetmedim. Motorum. Scrambler aldım. Neden Scrambler? Scrambler 800 şu anki motorum. Peki neden Scrambler? Ondan da bahsedeyim. Çünkü aslında tarz değiştirmeye karar vermiştim. Chopper bakıyordum. Iron bakıyordum. Harley Davidson ya da Honda'nın Rebel modeli var. Türkiye'de olmayan bir model. Ona bakıyordum. Sonra Honda'nın bayisinde bir gün kırmızı bir Scrambler 800 gördüm ve böyle bana bir göz kırptı. Sonra dedim ki yani neden olmasın? Tarz olarak zaten çok sevdiğim bir motor ama İstanbul'da test etme fırsatım olmuştu ve inanılmaz, trafikte inanılmaz ısınıyordu. Şehir içinde çok aşırı ısınıyordu. Çünkü bu hava soğutmalı bir motor ve trafiğe gelmiyor. Çok güçlü, çok keyifli, çok karizmatik ama maalesef trafiğe gelmeyen bir motor. Uzun yolda hadi süreyim desen cam yok, grenaj yok, naked sonuç olarak. Manasız gelmişti yani bu motora böyle hani 80-100 bin liralar vermek. Türkiye için hala çok fazla tavsiye, İstanbul'da yaşıyorsanız tavsiye edebileceğim bir motor değil. Yani ikinci motor olarak böyle hafta sonu caddede şekil yapayım, takılayım diye alabilirsiniz ama kenarda tabii fazladan bir 100 bin liranız varsa. <laughs> Burada ise durum çok farklı. Adadayız artık ve burada trafik diye bir problemimiz yok. Yolda rüzgarın bizi üzüp yorabileceği bir durum da yok. Çünkü en uzak mesafe bir saat. Çok küçük bir yer. Yani bütün ülkeden bahsediyorum. Yani ülkenin başı sonu bir <laughs> saat. Zaten hani hız sınırlamaları çok fazla. Dolayısıyla düşündüm ve dedim ki ya neden olmasın? Ne? Bundan sonra niyetim düzenli artık burada böyle videolar çekmek. Çünkü özledim. Vlog çekmeyi özledim. Montaj yapmayı özlemedim. <laughs> Bazı saçma sapan yorumları da özlemedim. YouTube'da bazen garip bir tayfa var yani. Böyle söyleyeceği sözün nereye gittiğini bilmeden ya da kendini de bilmeden garip yorumlar yapan insanlar var. Çok böyle nefret dolu, kaba ve terbiyesiz diyebilirim. Ama onları düşünecek olsaydım zaten hiçbir şey yapmazdım. Ne demişler? Haters gonna hate. İnsanları ben değiştiremem. Ama hani bir kişinin bile hayatına dokunabiliyorsam ne mutlu bana. Yani onu da geçtim işte, gelecekte torunlarım için bir arşiv niteliğinde diye görüyorum. Ha buluta yüklemişim, ha YouTube'a yani. Evet, şimdilik bugünlük benden bu kadar. Cumartesi günü Covid testine gideceğim. Uçak, pazartesi günü uçağım olduğu için. Benim için dua edin ve testim pozitif falan çıkmazsa pazartesi günü Türkiye'ye geliyorum. 18 Mart'ta da Çanakkale'de olurum diye ümit ediyorum. Bir aksilik, bir problem olmazsa. Hepinizi buradan sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar aranızda olmak çok güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa alta yazın, bırakın. Cevaplamaya çalışayım. Sevgiler efendim.